on altı Kasım İstanbul programıyla karşınızdayım. Sevgili dostlar, bugün gerçekten bir mucizeye yine imza attık. Ankara'da üç üyemize en azından bir milyon kazandırdık ki ilk dört ayak patladı patladı. Son iki ayağa geldiğimizde üç at yazdığımız ayakta hadi bakalım ve Mesutcan yarıştan çıktı. Fakat üçüncü atımız Fermander fotoyu buldu. Son ayakta da Ekürler bankomuzdu sevgili dostlar. Dolayısıyla iki çıkan ata rağmen kısmette varsa olur derler ya, e, üyelerimiz bir milyon lira kazandılar. Daim olsun sevgili dostlar, tesadüf değil. Geçenlerde de sizlere dokuz yüz küsür bin lira kazandırmıştık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, yarın İstanbul'a bakalım hemen. İstanbul'da önemli grup yarışları var. Saat on beş otuzda handikap bir koşuyla başlayacak ikinci altılı ganyan. Çok sayıda safkana şans verilmesi gereken bir koşu. Öncelikle önde boş kalacak iki numaralı Bay Topçu, pistteki iki yarışını kazanan Power of Hakim, sonrasında Perfect Sunset, Beachcomber, Creative Girl ve diğerleri. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde Grup üç Fetih koşusu sevgili dostlar. Altan Broarts Firewender şeklinde bir tempo olacak. Ben son üç yarışını kazanırken çok canlı gördüğüm şampiyon oğlum Doruk'la anneden kardeş Last Moment diyeceğim. Etsuko, sonra kim isterseniz yazabilirsiniz sevgili dostlar. <clears throat> Evet, üçüncü ayak Grup iki Sakarya koşusuna geldiğimizde malum e, taylar ilk kez uzun mesafeye çıkacaklar. Her zaman büyük sürprizler olabilir. Pistler de kurudu. Bunu da belirtmek isterim. İstanbul'da yarın hava güzel. Bugün de iyiydi. Dolayısıyla ağır çim olmayacak. Ben e, tay deneme yarışındaki üçüncülüğünü beğendiğim About Your Dreams, e, Karataşlı Sprinter Süper Tomo ve Bursa'daki son yarışını çok kolay kazanan çok güçlü bir anne hattına sahip Organization dört on iki on sonra beş altı dokuz önerisinde bulunacağım. Dördüncü aya geldiğimizde Deep of Ancaster ve son yarışında grup bir yarışa deklare olan ve koşan True Blue. Bu iki safkandan biri kazanacak gibi, diğerleri bir kez koştu. Ben sürpriz yazacağım diyenlere beş altıyı önerebilirim. Beşinci ayak grup üç yarışa geldiğimizde bu koşuda Mac, e, Mamba Forever ve Subutay ön tarafta kaçıp bitirmek isteyecekler. Ancak son yarışlarında sürekli foto olan Battle for Glory ve Tulumar muhtemelen yine bir rövanşa çıkacaklar gibi. Ancak ben oyunu cazip kılacağım. Gelebilecek üçüncü, dördüncü, beşinci hatta oyunları para yapar. Bunu da belirtmek isterim. Evet, Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde on üç safkan start alacak. Her sonucu açık bir koşu. Sarmat, Daywatch, Aston Pilot, Kazıman gibi kaçaklar var. Koşu belli bir süratle gelişecek. Ben dokuz, yedi, altı, on iki, on üç, on dört sıralamasını vereceğim. Tuttuğunuz at varsa da yazabilirsiniz. Şablonumuz da bu şekilde sevgili dostlar. İkinci ayakta on biri ben kurgu bankosu seçtim. Dördüncü ayak bir iki yarım banko. Beşinci ayak beş sekiz yarım banko. Bunun dışında da varsa bir farklı bankoyla da oyun kurgulayabilirsiniz. Bizim yaptığımız rasyonel bir çözümleme, bir bankoya da kalem kırmak. Hepinize yarınki İstanbul yarışlarında bol şanslar dilerim.